Hepinize merhaba dostlarım, hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Evet dostlarım, bu videomda size çok kampanya göstereceğim. Dostlarım, kampanya üzerinden haftalık hediye beş internet nasıl kazanabilirsiniz göstereceğim. Canları size göstermiş oldum. Bu kampanya çok iyi bir kampanya. Sizlerden can dostlarım videomuzu sonuna kadar izlemenizdir. Destek amaçlı kanalıma abone olup videoma like atarsanız dostlarım beni çok destek olursunuz. Bunları yüklüyorsanız eğer dostlarım, şimdi videomuza geçebiliriz. Dostlarım, uygulama hiçbir direkt ana sayfaya geliyorsunuz. Ana sayfa üzerinden direkt bana ne var butona basıyorsunuz ve bekliyorsunuz dostlarım. Aşağı doğru kaydırdığınız zaman direkt şimdi size kampanya göstereceğim. Canlar, hediye kutusunu şu an gör fırsatları kaçırma diye bir kampanya var, sonra görüyorsunuz. Direkt ona tıklıyorsunuz canlar. Kampanya sayfasına geldikten sonra dostlarım direkt alttaki kırmızı butona basıyorsunuz ve bekliyorsunuz. Şimdi basıp bekleyin canlar. Devam butona basacaksınız. Buradan basıp bekleyin canlar. Şimdi dostlarım buradan kampanya kaydımız yapıldı. Şimdi ne yapacağız? Direkt hemen mesajlar kısmına geçeceğiz dostlarım. Telefonumuza yirmi yirmi beşe dostlarım mesaj yazıp internet alacağız ve kullanacağız. Şimdi canlar bekliyoruz yüklenmesini. Evet dostlarım, burada çok önemli bilginiz olsun. Lütfen burayı iyice izleyin. Şimdi dostlarım mesaj gönder butona basıyoruz. Bana ne var yazıp yolluyor. Şimdi yazıp yollayacağız. Şimdi dostlarım ben yolladım ve bekliyorum. Saniyeler içerisinde mesajımız gelecektir hesabımıza, bekleyelim. Evet, şu anda mesajımız geldi dermişiz. Bana ver kampanya üzerinden sizlere özel Freezone kampanyası bulunmaktadır. Yani gidip Tobi üzerinden bu işlemi yapabilirsiniz ve internet alabilirsiniz diyor. Şimdi dostlarım buradan kampanyamızı öğrendik. Yani bizlere Freezone kampanyası vermiş. Şimdi dostlarım kampanyaya nasıl katılacağız? Tobi'ye döneceğiz ana sayfa üzerinden hemen gelip Tobi'ye basacağız ve bekleyeceğiz yüklenmesini. Evet canlar, şöyle yüklenmesini bekleyelim. Yüklendikten sonra dostlarım alttaki butonlara basmayacaksınız. Bekleyeceksiniz. Şöyle bekleyelim yüklenmesi tamamen. Şimdi dostlarım geldi butonlar, direkt ne yapacaksınız? En baştaki gibi kampanyalar butona basıyorsunuz. Şöyle basıp bekleyelim. Canlar karşımıza tekrardan butonlar gelecek. Gelen butonlardan ne yapacaksınız? Direkt sol taraftaki butona basacaksınız. Evet butona basacaksınız ve bekleyeceksiniz. Şöyle bekleyelim dostlarım. Şimdi canlar ne yapacaksınız? Buradan e, hiçbir şeye dokunmayacaksınız. Direkt mesaj gönder butona basıp dostlarım Freezone yazıp yollayacaksınız. Şöyle yazıp yolladım ben şu anda görüyorsunuz. Freezone yazıp yolladık. Canlar şimdi kampanya kaydımız yapılacak. Önceden zaten kampanya dahil olduk. Şu anda bizlere kampanya hakkında bilgi verecek. Şimdi dostlarım tekrardan karşıma butonlar gelecek. Gelen butonlarda evet butona basıyorsunuz ve bekleyeceksiniz. Oradan zaten öbür sayfa yönlendirecek. Bize öbür sayfadan formu dolduracağız ve internetimizi alacağız. Evet canlar şu anda butonlar karşımıza geldi. Direkt ne yapacaksın? Butonlardan evet butona basıp bekliyorsun. Şöyle basıp bekleyin dostlarım. Şimdi buradan gelen ekrandan formu doldurmanız gerekiyor dostlarım. Formu doldurmazsanız internet yani kampanyaya katılamazsınız, internet alamazsınız, bilginiz olsun. Evet şu anda e, formumuz geldi. Direkt ne isminizi, soy isminizi yazacaksınız. Yani numaranızı, doğum tarihinizi falan, bir de e-postanızı yazıp yollayacaksınız dostlarım. Formu yolladıktan sonra dostlarım tekrardan Tobi'ye dönüyorsunuz. Tobi'den son bir işlem yapıp direkt buradan çıkıyorsunuz dostlarım. Kampanya bitmiş oluyor. Direkt alacaksınız internetinizi. Canlar şimdi Tobi'ye geldik. Direkt alttaki hediye butonu var şu anda görüyorsunuz. Bir tane, bir tane hediye butonu var. Hareket ediyor şu anda. Direkt ona basıyorsunuz. Evet canlar sağ alttaki hediye butonuna şu anda bastık ve bekliyoruz. Hangi buton yeşil yanarsa dostlarım ona basıyorsunuz. Şimdi göreceksiniz zaten. Evet canlar yeşil yanan butona basıyorsunuz ve bekliyorsunuz. Şimdi dostlarım kampanya kaydımız oldu mu olmadı mı? Yani internet alabilecek miyiz? Yoksa buradan sorgulatabiliyorsunuz. Şimdi bekleyin yüklenmesini. Dostlarım buradaki tüm butonlar yeşil yanması gerekiyor. Eğer yeşil yanması internet alaması bilginiz olsun. Şu anda dört buçuk G servis dört buçuk G kontrol yapıldı. Şu anda bekliyoruz. Zaten Freezone çok yeni bir kampanyası dostlarım. Her türlü internet alıp kullanabileceksiniz. Hayır butonuna basıyorsunuz buradan gelen butonlardan. Şöyle bekleyelim dostlarım. Buradan tekrardan hayır butonuna basıyorsunuz. Bekliyorsunuz dostlarım. Şöyle bekleyelim dostlarım. Zaten şimdi işlemimiz bitecektir. Evet canlar gelen son butondan da hayır butonuna basıp direkt bu işlemi kapatıyorsunuz ve Tobi'den çıkıyorsunuz dostlarım. Saniye içerisinde mesajı gelecek, bilginiz olsun. Yani birkaç dakika sonra internetten gelecek ve kullanmaya başlayacaksınız. Tüm sosyal mecralarına geçerli olacaktır. Haftalık beş katı internet dostlarım çok basit bir şekilde aldık. Evet canlar videomuzu buraya kadar, diğer videolarımızdan haber almak istiyorsanız dostlarım kanalımıza abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın dostlarım.